Hayatımızda attığımız her adımda, ulaştığımız her hedefin önünde farkında bile olmadığımız iki azılı düşman bekler. Bu düşmanlar bizi öldürmezler ama bizi olduğumuz yerden bir santim bile ileri gitmekten alıkoyarlar. Gelin o iki düşman nelermiş bir hikayeyle anlatayım. Bugün size anlatacağım hikaye bir profesörün sınıfa girmesiyle başlar. Elinde tahta bir kutu ve içinde bir fare vardır. Öğrencilerin şaşkın bakışları arasında profesör fareyi kutunun içine koyar ve kutuyu kapatır. Kutunun hava almadığı çok açıktır. Salondaki öğrencilere döner ve şunları söyler. Bu kutuya iki gün kimse dokunmayacak. Dokunan bu dersi geçemez. Ve salondan çıkıp gider. İki gün boyunca öğrenciler o sınıfta derslere katılırlar. Merak, vicdan azabı ve korku havada asılı kalır. Kimse not kaybetme korkusuyla o kutuya dokunmaya cesaret edemez. İki gün sonra profesör sınıfa gelir. Kutuyu açar ve beklenen son gelmiştir. Fare artık yaşamıyordur. Öğrenciler üzgündür. Profesör onlara sorar. Sizce farenin ölüm nedeni neydi? Cevaplar ardı ardına gelir. Havasızlıktan, açlıktan, susuzluktan. Ama profesör gülümser ve kutuyu havaya kaldırarak, görüyorsunuz değil mi? Fare anlaşılan bu kutudan çıkmak için epey mücadele etmiş. Kutunun her yeri kemirilmiş vaziyette. Minik minik deliklerle kaplı. Ancak fareyi ne havasızlık ne de açlık öldürmüş. Farenin ölümüne neden olan iki şey var. İlk neden ve bizim ilk düşmanımız kararsızlık. Fare enerjisini kutunun her yanına dağıttı. Bir köşeyi kemirmeye başladı, sonra vazgeçti, öbür tarafı kemirmeye başladı. Kararsızdı. Çünkü fare kutunun her yerini parçalayıp her noktayı ayrı ayrı kemireceğine sadece tek bir köşesini ısırıp parçalasaydı ve bunda da kararlı olsaydı o deliği büyütecek ve kutudan kurtulacaktı. Farenin enerjisi bitmişti. Havadan değil, odak eksikliğinden öldü. Peki bu kararsızlık bizim hayatımızda ne anlama geliyor? Kaçımız kariyerimizde, projelerimizde veya kişisel gelişimimizde o fare gibi davranıyoruz? Bir kursa başlıyoruz, yarım bırakıp yeni bir hobiye geçiyoruz. Bir iş fikrine odaklanıyoruz, ufak bir zorlukta hemen başka bir fikre atlıyoruz. Kararsızlık eylem eksikliği değildir, dağılmış eylemdir. Odaklanmak, başarısız olma ihtimalimiz olsa bile o tek köşeyi kemirmeye devam etme kararlılığıdır. Unutmamamız gereken şey şudur. Bir şeyi tamamen yapmak, on şeyi yarım yamalak yapmaktan çok daha güçlüdür.
Gelelim fareyi öldüren ve bizim de ikinci düşmanımız olan korkuya. Profesörün ikinci ve belki de en sert dersi salondaki öğrencilere yönelikti. Korku. Çünkü eğer siz öğrenciler benden ve notlarınızın düşmesinden böylesine çok korkmasaydınız, kutuyu açıp fareyi serbest bırakabilirdiniz. Ancak korkudan dolayı size yanlış gelen bir şeye göz yumdunuz. Bu sadece not korkusu değildi. Bu göze batma, tepki çekme, dışlanma korkusuydu. Hayatımız boyunca bize yanlış gelen bir şey gördüğümüzde, kariyerimizde bir etik hataya şahit olduğumuzda, sosyal çevremizde bir ahlaksızlık yaşandığında o sınıftaki öğrenciler gibi sessiz kalmayı mı seçeceğiz? Notumuzun düşmesi veya patronumuzun kaşlarını çatması korkusu vicdanımızın sesini bastıracak mı? Büyük liderler, fark yaratan insanlar kutuya dokunmaktan asla çekinmeyenlerdir. Onlar yanlış gördükleri şeye sessiz kalmazlar. Göze batmaktan, ses çıkartmaktan asla korkmayın. Çünkü sessizliğimiz o profesörün de dediği gibi bize yanlış gelen bir şeye onay vermektir. Profesörün son sözleri aslında bu videonun ana özeti. Hayatta bizi başarıya götüren yolda karşılaşacağımız en azılı düşmanlardır kararsızlık ve korku. Kararsızlıkla zaman tüketmeyin. Kafanıza tek bir şey koyun ve o yolda ilerleyin. Ve bu yolda size yanlış gelen şeylere göz yummayın. Peki, şimdi sıra hepimizde. Hangi kutunun içinde sıkışıp kaldık? Hangi köşeyi kemirmekte kararsızız? Hangi not korkusu bizi sessiz kalmaya zorluyor? Bu soruları samimi bir şekilde hepimiz düşünelim. Şunu da unutmayalım. Başarı o tek köşeye odaklanma cesaretiyle ve yanlış gördüğümüz şeye karşı sesimizi yükseltme cesaretiyle elde edilir. Videoyu bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu tarz videoları yapma amacım sadece sizin için değil, aynı zamanda kendim için de. Araştırırken, yazarken, video çekerken sizler kadar benim de farkındalığım artıyor. Tek başıma değil, hep beraber bir şeylerin farkına varmayı daha uygun görüyorum. Aynı zamanda desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu kutu içinde kalmış olabileceğini düşündüğünüz bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.